Herkese iyi günler arkadaşlar. Sıfırdan C# eğitim videosuna devam ediyoruz. Bu eğitim videomuzda sizlere enumları göstereceğiz. Şöyle enumlarda bir konumuzu yapalım arkadaşlar. Enum kodunu yazıp burada aynı zamanda snippet şöyle yapalım bakalım bir. Bu enumları hem class'ta kullanabiliyoruz hem de formda da kullanabiliyoruz arkadaşlar. Bu videomuzda her ikisini de göstereceğim. Code and snippet aynı zamanda arkadaşlar. Yani enum yazıp ve de nu yazıp tab tab'a bastığımızda otomatikman oluşturuyor yapıyı. Onu gösterdim burada demişim. Bunun eğer diğer taraflarda publish private olaylarını biliyorduk zaten. Publish yaptığımızda her taraftan ulaşma muhabbetini. Burada demişim işte publish derseniz başına her taraftan ulaşabilirsiniz. Bla bla demişim. Enum yapısı elemanlı olarak iki şekilde kullanabilirsiniz. Birincisi boş bir eleman. Gördüğünüz PC kapat. Ekran görüntüsü al, proses bilgisi al. Bununla ilgili bir projem vardı arkadaşlar. Bunları almıştım örneğin. Veya 4 elemanınız vardır. Bunların aldığı değerler sırasıyla şöyledir. Mesela PC kapat 0, ekran görüntüsü al 1, 2, 3, 4 vesaire vesaire. Bunu şekilde almışsınızdır diyor. Kullanım şekli de şu şekilde. Bu kullanım şeklinde ilk başta oluştururken sıralamayla müdahale ederek 0, 1, 2, 3, 4 numara elemanlarını belirleyebilirsiniz. Şimdi ise size bir örnek yapalım. Bla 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 demişiz işte. Örnekleri yapmışım. Aynen enum örneklerini vermişim. Tamam. Sonra da enum'un metotlarını yazmışım vesaire vesaire. Enum'un getName metodunu. Sonra bir örnek vermişim galiba burada. Ne vermişim? Aynen. Enum'un getName type of vermişiz. Bunları sonra göreceğiz. Komutlar. Komutlar demişiz 2. Yani 2 dediğimde ekran görüntüsü al olaydı vesaire. Burada ne demişim? Burada ise ekrana ekran görüntüsü al yazılacaktır vesaire vesaire demişiz. Şimdi ilk baştan başlayalım. Bir enum oluşturmasını başlayalım örneklerle. İlk başta ne yapacaktır arkadaşlar? Biz şu form load event'ini silelim. Ctrl Shift B dediğimizde bunun design bölümü var arkadaşlar. Design bölümünde görüldüğü üzere bir hata verdi bana. Hemen o hataya çift tıkladığımda burada diyor ki sen tamam onu sildin ama diyor. Event'i oradan sildin ama benden silmedin diyor. Yani burada event'i oluşturduğumuzda burada hepsinin altında mesela bu form load'ın boyutu vesaire hepsi burada, mesela name'i, text'i. Load event'i de burada oluşur. Bendeki event'i de sil diyor. Tamam usta diyoruz. Sıkıntı yok. No problem. Sildik ve devam ediyoruz.
Ne yapıyorduk? Bir enum oluşturuyoruz. Aynı zamanda dediğimiz gibi class'larda da oluşturacağız bu enum'u. Enum'umuzda en yazdık. Tab tab'a bastık. Code snippet olduğu için PC bilgi diyelim. PC bilgileri adında bir enum oluşturduk. Aynı zamanda bunun bu private, bir de public oluşturduk. Yani ikisini de gösterme babında oluşturuyoruz bunları. Enum PC bilgileri vesaire vesaire. Bir tanesini silelim. Aynı bir isim oldu vesaire. Ne diyelim? RAM tek virgül koyuyoruz arkadaşlar. Aşağı geliyoruz. RAM, anakart, işlemci, işlemci diyelim buna tabii ki de. Sonra ise ne diyelim? RAM, anakart, işlemci, hard disk, BIOS. BIOS olsun arkadaşlar. Bu şekilde kullanabiliriz. Veyahut da bunları biz misal şöyle söyleyeyim. Ne vermiş burada? PCBG.RAM otomatikmen global olarak 0 vermiş. Anakarta 1'i vermiş. 2, 3 4 değişiyor. Fakat ben arkadaşlar RAM'e ben tersten başlayacağımızı düşünün. Ben BIOS'a 0, 0 veriyorum. Sonra hard disk'e 1, sonra işlemciye 2, anakarta 3, RAM'e ise 4 vermek istiyorum. Yani bu şekilde gitmesini istiyorum. Dediğimde ise hiç sıkıntı çıkarmıyor. Aynı şekilde bunu mimari aldır. Class'ta da aynı şekilde. Public struct oluşturduk arkadaşlar. Bunun altına geliyoruz. Aynı şekilde oluşturuyoruz. Olay budur. Burada eğer public yapmazsanız ulaşamazsınız. Onu söyleyeyim. Onun için public yapmayacaksınız, yapacaksınız ulaşmak için. İkisini de şu an kullanmayı, enum oluşturmayı vesaire gördük. Enum oluşturmayı buraya kadar hepsini gördük. Şimdi ise burada enum metotlarına bakacağız. Enum metotlarında neler var? Bu bölümde sizlere demişim bla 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 bahsedeceğim vesaire vesaire. 4 metodu örnek bir şekilde size anlatacağım. Sırasıyla metotlar. Enum'un get name, is defined, get names ve name.
ve parse. Get name'de neymiş? Bu metod ile oluşturacağımız enum içerisinde bu elemana ulaşabiliriz. Hemen size bir örnek vereyim vesaire vesaire demişsiniz. Burada enum'da şimdi burada aslında komutların enum'un elemanı bulmak için sayımız girmemiz gerekecektir diyor. Metodumuzun bla bla enum'da get name type of ekranı yazdıracağız. Bla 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 cart cut vesaire vesaire demişiz. Şimdi bak. Biz ne yapacağız? PC bilgini şuradan silelim. Çünkü biz ne yapacaktık? Şöyle şunları da silelim. Bunlarla işimiz yok. Enum'un şunları get name'ine ulaşacağız. PC bilgileri de. Değil mi? Buradaki örneğimizde ne yapmışız mesela? Ekran mesaj box'ımızda buradaki komutları vermişiz. Şimdi bağlantı BGL eşittir bir bağlantı BGL nokta bağlantı nokta PC bilgileri. Enum'un şeyde şu şekilde gözükür arkadaşlar, görüldüğü üzere. Nokta anakart. Bunu da göstereyim. Bunu da gösterdiğim iyi oldu. Şimdi statik gibi arkadaşlar enumlara direkt ulaşabilirsiniz. Öyle söyleyeyim. Misal bağlantı klasımızın içindeki PC bilgileri enum'un içindeki hangisine ulaşmak istiyorsunuz? Anakarta, işlemci, BIOS'a, carda, curda misal. Bunun ben misal ne yapalım? Değişik bir örnek yapmak istiyorum arkadaşlar. Hep fix, sabit örnekleri sevmiyorum. Şunun toString değerini bir basalım ekrana. Misal anakartın toString'i anakart diyor misal. Ben ne yapacağım? Hangisini kullanacağız? Get name'ini kullanacağız. Şunu yani arkadaşlar. Şunu kullanacağız. Gerçi anakart biraz saçma oldu ama. <laughs> Şimdi ben direkt ulaşabiliyorum zaten. Burada ne biraz saçma örnek vermişiz. Yani get name'ine örnek vermek için kullanımı nasıl diye vermişiz arkadaşlar. Komutların bilmem ne get name enum'da get name'e bakayım şeyleri neymiş. İlk başta arkadaşlar. Şimdi enum nokta get name'de neler alıyormuş ona bakmamız lazım. Şimdi type enum type'ini vereceksin diyor. Bir de obje value'sunu vereceksin diyor. Enum type'i ne vermişiz biz? Type of vermişiz. Tamam. Type of. Ha. Enum type'i diyordu ya arkadaşlar. Type of virgül object value'su neymiş? Bla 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 bla. Tamam. 4 diyelim. Enum type'ın içindeki ne veriyoruz? Bağlantımızın içindeki PC bilgi dedik. Yani bu şekil getName ile mesela buraya variable diyorduk ya arkadaşlar. Variable s diyeyim eşittir diyelim. Ve ne yapalım? Senin toString değerini buraya yazdıralım biz. Yani ekrana bassın bize. Fakat hata verdi. Yok, vermemiş. Derleme olayında hızıma yetişemiyor. <laughs> Visual Studio. Ondan dolayı hata verdi. Biz ne yaptık? RAM dedik mesela. Sonra 2'de ne varmış mesela? Bu şekil type of deyip içine enum'umuzun ismini, ben bağlantının içindeki ismini dediğim gibi işlemci, 2'de işlemci var, 1'de bla bla var, şu var, o var, bu var. Bu şekil get name'de name'ini, yani şunları bulabilirsiniz. Bunları bulabiliyoruz. Get name. Sonra ne örnek vermişim? Ekran görüntüsü al bla bla demişim. Devam edelim. Ha, dizi olarak mı almışım burada? Ya bu dizi atmışım burada arkadaşlar. Ondan sonra göreceğiz. Dizi atmışım hepsini. Get names'i gösterirken yapmışım. Tamam. Onu da gösterelim. Sıkıntı yok. Ya dizi olayında şöyle var arkadaşlar. Dizi. Mesela şurada bir global bir string bir kmtllr oluşturalım arkadaşlar. Bu bir dizi. 0, 1, 2, 3'te sıfırdan başlar diziler arkadaşlar. 0, 1, 2, 3'te de devam eder. Ben buraya get names dediğimde Zaten get names ne alıyormuş? Sadece enum table alıyormuş. Tamam. Enum table'ini verdik. Yani PC bilginin hepsini verdik. Ne diyeceğim ben? Şurada görüleceği üzere bak burada aktarmışım. Yo, burada global ya, aynen. Global vermeye gerek yok. Direkt buradan aktaralım. Şu nokta virgülü sildik. Buradan otomatikman verdim. Mesaj box'ı şey yapalım. Dizimizin ha güzel oldu. Tüm for diye bir şey var. Döndürebiliyoruz arkadaşlar for'la. Ben bu for'u sonradan göreceğiz arkadaşlar. Onu sonra tam olarak detaylı anlatmayacağım. Length'i kadar döndüreceğim. Yani burada dedim ki for'da usta diyorum. Yukarıda bir dizim var benim. Dizimin toplam sayısı kadar dön ve bize ne diyeceğim? Bu dizimdeki mesela i sıfırdan başlıyor. 0. eventi, 1. eventi, 2. eventi, cart ve hepsini gösterecek. Bu for'da sonra göreceğiz arkadaşlar ayrıca. Şu an tam kafanıza oturmamış olabilir. Mesela ben bastığımda ne oldu? İlk başta BIOS, hard disk, yani 0, 1, 2, 3 muhabbet diyordum ya. İşlemci, anakart, RAM. Hepsi geldi. Yani burada <clears throat> get names dediğimizde Tabops'un tüm bilgileri atıyor şeye. Bizim vereceğimiz mesela array list dediğimiz var arkadaşlar mesela. Array list'e de atabiliriz. Şu an dizi örnek verdik. Get names de kullandık. Sonra neyi kullanmışız? Direkt örneklerden bakıyorum. Get names type of bla bla bla, geç onu. Örneği vermiş. Zaten verdik. Enum is defined bla bla, neyse işte onu ismini unutmuşum. Bu metot oluşturduğumuz enum içerisinde bir eleman tanımlanıp tanımlanmadığını bulmak için kullanılır. Bu metodun iki şekilde kullanabiliriz. IsEnum tamam. PC kapat veya da 4 numara. İsim string veya da sayı verebiliyormuşuz. Burada değişken sadece son parametredir. Birincisi string, ikincisi integer değer almış. Dediğim gibi benim dediğim şey almış. Sonuç olarak aynı cevabı vermektedir. Örnek vermiş. Komutlar enum PC kapat var mı diye. He, tamam. Örnekte ne yapmış? Hı. Tamam. Burada if else kullanmışız. Acaba değişik PC kapat bulunamadı. Bulundu. Bunu ilk başta şöyle yapalım. Is devof değişik bir örnek yapalım arkadaşlar. Diyelim ki Ne diyelim biliyor musunuz? Ben bunu variable dgr diyeyim eşittir enum nokta of ismi neydi onun? IsDefend büyük yazmam lazım. Enum nokta is defend ne istiyor benden? Enum type'ini ver, obje bla blas'ını ver diyor. Enum type'i type of bağlantının içindeki PC bilgileri. Enum type of'u bu. Fakat ikincisi ne? 1 diyelim. Ve message box'la bana gelen değeri bakayım ilk başta. Bana ne getiriyor? Olumlu veya da olumsuz ne getiriyor ona bakmam lazım. İlk başta <clears throat> yo sayı yapmayalım. Tamam, string yapalım. Mesela diyelim ki hacker var mı mesela? <laughs> DGR'nin <clears throat> toString değerinde biz bastıralım kendimizi. Yani olumlu veya da olumsuz da bize ne döndürüyor? Bunlar ne gibi işimizi yarar derseniz false döndürdü. Misal. False true büyük ihtimal öbüründe de var ise ne var mesela? Hard RAM. Büyük ihtimal true'ya döndürecek. Doğru mudur? Bakıyoruz. True. True'ya false döndürdü arkadaşlar. Görüleceği üzere. Burada ne diyorsun? PC kapat ise. If else olayının mimarisini şey yapmışım burada. If else'de şöyle bir şey olay var arkadaşlar. If görüldüğü üzere eğer değer, gelen değer oluşan biz if'in içine verdiğimiz değer true ise şöyle yapalım. Örneği çok güzel göstermiş oluruz arkadaşlar. Şuna gelelim. Breakpoint diye bir olay var arkadaşlar. Onu da sonra göstereyim detaylı bir şekilde. Burada durdurup devamı teker teker bakabiliyoruz değerleri, bula bula vesaire. Mesela true'ya şu an ne gelmesi lazım? True'ya gelmesi lazım. Doğru mudur? Bakıyoruz. True'ya geldi. Ve buraya geldi. Yani olay şu. If'in olayında arkadaşlar if bastık ya ne verdi? İlk değerin true'ya diyor. Eğer if'in koşulunda true'ya gelirse içeri girer. False girerse else düşer. Olayı var. If else olayında onları detaylı bir şekilde göstereceğiz zaten.
Tamamdır. Burada isDefense'de dediğimiz gibi var mı yok mu true false olarak döndürüyor. Eğer yoksa, yani aradığımız şey bu enum'un için yoksa false değer döndürür. Var ise true'ye değer döndürür. Olayımız budur. Sonra enum'larda nasıl kullanılan metotları vesaire vesaire, tamam. Başka ne göstereceğiz? If else bla bla demişiz. Geç onu. <laughs> Bunda bayağı bir uğraştım arkadaşlar. Uğraşmıştım daha doğrusu. Enum.parse <clears throat> Enum.parse olayını gösterelim. Enum.parse ile enum içerisindeki ister ismini ister numarasını bildiği bulabiliriz. Numarasını bulabiliriz. Bu arada bilmemiz gereken toString metodunun aldığı bazı karakterler vardır. Ve <clears throat> bunlar ile ismi ve bla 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 vesaire vesaire bulabiliriz diyoruz. Şimdi karakterlerin ham kullanımı size göstermek istiyorum demişim. X, D, F ve G bu şekilde kullanıyor. Bunların açıklamalarına bakalım. G ve G. Enum sabiti içerisinde ilgili değeri string olarak yazılır. Verdiğimiz isim gelir. Okey. D'de ne varmış? Enum sabiti içerisindeki ilgili değerin sayısal decimal karşılığı yazılır. Verdiğimiz numara. Tamam. D'de decimal <clears throat> isim. X'te ise enum sabiti içinde ilgili değerin hexadecimal 16 00 bla bla, tamam. Bu 4 ise 0004 hexadecimal getiriyormuş X. F ise G gibi tanımlı ismi alırız. Tamam. Örneğimizi ne yapmışız hemen ona bakalım. PC bucket true demişiz. Heh, tamam. Ku nokta komutlar ku, tamam, komutlar enum nokta parse enum nokta parse kullanmışız. Buraya vermişiz vesaire vesaire. T nokta toString d'sini vesaire, tamam. Enum nokta parse'ı şöyle gösterelim. Şimdi aynı şekilde burada <clears throat> enum, yani o kadar zor bir şey değil arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Çok rahat anlayacağımız bir konu. Enum nokta parse diyoruz. İlk başta geliyorsunuz. İçine bakıyorsunuz. Ne istiyor? Type of enum type diyor ve string value istiyor benden, değil mi? Toplamda bunun kaç iki tane kullanım şey varmış. String volume type vesaire. Enum type'i ne yazıyorduk biz? Type of Yanlış yazdım. Onun için gelmedi. Type of, hop, yanlış yazdık. Tamam. Burada ne vermişim mesela? Demiş ki type of komutlar bla bla PC kapalı. Mesela string vermişim. Şimdi üçüncü ise true'ya vermişim. Niye true'ya vermişim? Bakacağız. Bağlantı nokta PC bilgileri. İsmi ise RAM. Okey. RAM'in virgül bool değer true'ya false. Tamam. True'ya verdik. Buraya bir değer gelecek değil mi bundan? Bir değer gelecek. Değerinin toString'ini ilk başta bir bakalım. Ne geliyor? RAM geliyor. Tamam. RAM geldi. ToString olayını görelim şu an. Dgr nokta toString, toString içinde ne diyor? String object to string return a string blah blah object. Tamam. Ne veriyor? Ne vermişiz burada? Neleri veriyoruz? Daha doğrusu neleri vermişiz? D'yi vermişiz. Biz ne yapalım? Decimal'de hexadecimal'i alalım. X'i verelim mesela arkadaşlar. Hexadecimal'i severim bu sırada. X. Şimdi ne diyor? Ne diyor? Güzel bir soru. <laughs> ToString'de acaba şey yaptığımızdan dolayı mı verdi? Ona bakıyorum. KU neymiş? Komutlar. Variable yerine bir string versek hata verecek mi? Verecek. Hı. Yo. Genelde hexadecimal de komutları nereden almış ona bakacağım bir saniye. He he. Hı hı. Hı hı. Tamam. Bağlantı nokta PC bilgileri BGL değil. Her neyse. Veriyor. Zaten burada isim geliyor zaten. X'in hexadecimal. Tamam.
Int parse'ı zaten type of komutlar bizim enumumuzun ve gördüğümüz gibi enum nokta parse ile PC kapatma yazdığımızda biz TD yazdırarak elemana ulaşabiliyoruz. Zaten <clears throat> normalde de ulaşabiliyoruz arkadaşlar. Burada niye böyle bir saçmalık yapmışım? Ha neyse. F bla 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 demişiz. Komutlar KU. Hı. Ha. Case sistemi yap arıyor. Yani şöyle. Enum nokta parse burada neyi kullanmış bu? Hı. Tamam. Bağlantı nokta, bir saniye arkadaşlar, hemen size açıklayacağım. Tamam. Nokta BGL diyelim. Eşittir. Case istemiyor mu istiyor? Error listen hemen bakalım ne hata veriyor. Name DGR DGR. Heh, tamam. Tamam. Bağlantı nokta PC bilgileri. Tamam. Bunu bu şekilde yaptığımızda hatayı çözüyoruz arkadaşlar. Şimdi BGL nokta toString dediğimizde hexadecimal verecek arkadaşlar. Cast işlemi, cast miydi neydi? Bir şey işlemi yapıyoruz burada. PC bilgiler olduğunu şey yapıyoruz. 0 dördüncüymüş mesela RAM arkadaşlar. Onu verdi hexadecimal. G'ye verelim. G'de ne verecek? Bakıyoruz. RAM verdi G'de. Başka hangisini de kullanıyorduk? F'de G gibi isim alıyoruz. D, X'i yaptık. Decimal yapalım. Değil mi? F yapmaya gerek yok. <laughs> Tamam, 4. Decimal'de 4 yapmış. F ile G'nin arasında acaba fark ne? Hemen ona bakalım. Yani ikisini de RAM verdi. Tamamdır. İkisini de RAM verdi arkadaşlar. ToString enum nokta parse'ı da gördük arkadaşlar aynı zamanda. Biraz <laughs> geç oldu bu örneği yazmak. Kusura bakmayın.
Tamam. Başka hangisini vermiş? Yazmışız daha doğrusu. Vermiş derken. Bu burada hepsini de örneklemişim bu sırada. Ne diyor? Ne demişiz daha doğrusu burada? Ya bunu içeriğini Enautoparse'ın içeriğine girmişim galiba. Escort vesaire bla bla bla. Geç onları. Bunlar tamam. Neler öğrendik olayı var. Tamam. Enumlar bitti arkadaşlar burada. Operatörlere aritmetik, mantıksal, karşılaştırma operatörü, birleştirme operatörü. Bunları bir sonraki eğitim videomuzda bunları göreceğiz. Bunları hepsini ayrı ayrı göreceğiz arkadaşlar. Aritmetik ayrı, aktarma ayrı, mantıksal ayrı. Bir sonraki eğitim videomuzda görüşmek üzere. Herkese hayırlı günler diliyorum. Beni takip etmeye devam edin.